Ben 10 senelik reklamcılık kariyerinin üstünde tekrar üniversiteye dönen, sanat yönetimi yüksek lisansı yapan, sonra üniversitede bu alanda ders vermeye başladığı sırada da bir sanat inisiyatifi kuran bir küratörüm. Aynı zamanda kendi ölçeğimde yazıyorum ve Doğu ile birlikte Bodrum'da Art Halikarnassus'ta üretim pratiklerimi sürdüren bir kişiyim. Ben küratör olarak başladım. Halka Sanat Projesi'ni kurduk 2011'de bir sanat inisiyatifi olarak ve orada sergiler düzenleyerek, konsept üreterek ve o konseptler etrafında sanatçıları davet ederek önce küratör olarak yola çıktım ve hep metin yazıyordum. Yani sergi kavramları üstüne o kavramı başka küratörler de ele alsa genellikle başlangıç metinleri benden çıkıyordu. Sonra bu yazma işi son senelerde biraz daha sanatsal üretime, yani görsel bir boyuta daha dönüştü, öyle söyleyeyim. Yazdıklarımı bir serginin içerisinde sergilemeye başladım. Örneğin yazdığım bir şiiri 2018'de ilk defa Contemporary İstanbul'da Halka Sanat Projesi standında bir text art olarak sundum. Daha sonra da kavramsal içerikli sergilere o serginin konseptiyle ilgili enstalasyonlar üretmeye başladım. Bodrum hep benim hayatımın bir yerinde vardı çocukluğumdan beri. Önce ailemle yazları gelip gittiğimiz bir yerdi. Evimiz var burada. Üniversiteden sonra da hiç o bağım kopmadı. Çok ilginç bir şekilde Doğu'yla benzer ve ayrı zamanlarda Bodrum'da bulunmuşuz. Sonra 2006'dan itibaren birlikte olduğumuz süre zarfında da yavaş yavaş bir ayağımız hep Bodrum'a kaydı. Bu evi 2013'te yanılmıyorsam görmeden satın aldık. Bir küçük taş ev var dediler. Ama yani içeriye girmek ve bu hale alakası olmayan bir yerde burayı görmek mümkün olmadan alıp 3 sene boyunca Anıtlar Kurulu'nun çerçevesinde evi ayağa kaldırdık. Çok küçük bir mekan ama bahçede bir atölye kurma fikriyle başladık. Çünkü bizim üretimlerimiz de, yaşam şeklimiz de hep çok iç içe girmiş halde gittiği için Doğu'ya önce bir atölye diye başladık. Sonra onun olduğu her yerde ben kendime bir yer bulup, benim atölyem bu bilgisayar aslında, masa, işte telefonum olduğu sürece İstanbul'daki organizasyonuma da erişiyorum, yazacaklarımı da yapıyorum. Bu evin içinde evle birlikte dönüşerek işte 7 senedir buradayız. Burası Tam olarak açık bir kamusal alan diyemeyeceğim. Yarı açık diyebilirim. Davet üzerine daha çok insanların gelip ziyaret edebileceği bir atölye. Doğu'nun işlerinin çoğu burada sergileniyor. Çünkü bunu bir anlamda sergi mekanına da yavaş yavaş döndürüyoruz. Ama daha çok kendi içsel pratiklerimiz için başladığımızdan dolayı bunu zamana bıraktık. Yani bir aceleyle koşarak yapmadık. O yüzden süreç içerisinde mekanla birlikte gelişiyoruz. Bodrum Türkiye'nin en önemli kent diyeceğim, kentlerinden biri. Burada sanat İstanbul kadar yüksek olmalı ve çeşitli olmalı. Şu anda İstanbul'da son 15-20 senede bu çeşitlilik yavaş yavaş oturuyor. Sanat deyince tek tip bir sanattan bahsedemiyoruz çünkü artık ya. Yani Bodrum'a da bunun gelmesi gerekiyor. Bunu yaratacak olan da sanatçılar ve onların çeşitlenmesi ve farklı üretim pratiklerinin artmasıyla bence Bodrum halkı birbirinden farklı sanat biçimleriyle daha haşır neşir olacak. Şu anda bir süreç içerisinde olduğumuzu düşünüyorum hep beraber. Çünkü ressam ve heykeltıraş ötesinde ve tabii daha yerel geleneksel sanatlar ötesinde farklı uygulamaların karşılaştıkça bir karşılık bulacağını düşünüyorum izleyiciden ve alıcıdan. Bu o yüzden hani izlemek ya da satın almaktan bahsetmiyorum ama bir paylaşım, karşılıklı bir alışveriş. Burada gidecek yol var ama Bodrum'un önünün çok açık olduğunu da düşünüyorum. Bodrum Açık Atölye bence Bodrum'un ihtiyacı olan bir organizasyon. Profesyonel bir şekilde yapılması ve çeşitliliği gösterebilmesi açısından çok değerli. Çünkü herkes kendi ölçeğinde çalışıyor ve bir birlik, bir araya gelme meselesi her zaman için sorunlu. Her sanatçı kendisi etrafında var, hayat onun etrafında dönüyormuş gibi yaşıyor. Çünkü herkes kendi ürettiği gibi yaşıyor. Ama bunları bir araya getirecek sanat profesyonellerinin olması gerekiyor. O yüzden ben sonuna kadar destekliyorum. Elimden gelen her türlü desteği de vermeye hazırım. Çünkü bu şekilde artarak gelişecek, onu düşünüyorum.